Mami'nin kanalına hoş geldiniz. Hoş geldiniz ve başka bir Animez bölümü, ay Animez diyorum ya. Mantıkcraft bölümüne hoş geldiniz. Geçen sefer bu hiç cool olmayan şey yapmıştım ama siz hatırlamıyorsunuz. Çünkü arkadaşlar teknik bir aksaklık yüzünden beraber yapamamıştık. Bugün sizinle arkadaşlar ikinci bir arcade makinesi daha yapacağım. Bu arcade salonunda arkadaşlar şöyle bir sorun oldu. Ben videoyu çekmiştim ama videonun şarjı az olduğu için kabul etmemiş falan filan. Ah, yanlışlıkla kırdık. Dayı. Aa, arkadan da güzel sesler geliyor. Beyler hoparlörü buldum. Hoparlör takayım ben hemen. Hoparlör değil de duyuyorsunuzdur inşallah. Şunu da şöyle koyayım. Duyuyor musunuz gençlik? Minecraft'ın sesleri biraz açalım. Ses ayarları nerede? Ah doğru. Müzik kapalı. Ses %100'müş. Hoparlör kötü veriyor demek ki. Hoparlör değil, kulaklık. Burayı yapmışım arkadaşlar, siz hatırlamıyorsunuz. Bu da motosiklet şeyi. Simülatörü. Burası da kumar makineleri değil arkadaşlar. Burası arcade salonu. Beraber arkadaşlar küçük bir arcade makinesi daha yapacağız. Şöyle şu tarzdan bölüm. Ya Mantıkcraft'ta ilk kez pixel art yapıyorum ben de. Yok ama sizinle beraber ilk kez. Normalde yapmıştım arkadaşlar. Çok özür dilerim ama yine teknik aksaklıklar yüzünden, lanet olsun ki bu teknik aksaklık olmasa beraber yapmıştık ama bölüm biraz kısa olmuştu. Bugün de bölüm kısa olacak büyük ihtimalle. Çünkü arkadaşlar normalde şöyle bir sorun var. Benim okula yetişmem lazım. Bugün arkadaşlar biraz ders çalıştım. Biraz ders başında bineklemek zorunda kaldım. Yoksa abi birkaç gündür hastayım ya. Hasta hasta yatıyorum abi. Yapacak bir şey yok da. Diyorum abi yeterse geçsin. Okulda da kustum. Abi insanlık halidir artık. Gitmeyeyim de ne yapayım lan? Gitmeyeyim de ne yapayım? Yanımda yedekte kıyafet yok. Babamı aramışlar. Bir hastalığım var işte ya. Hastalandım bu aralar biraz. Gripler çok ya. Hop time set day. Abi böyle bir şey vardı. Hi guys. Dınınınt. Ananı bacı. Set day.
Ha, hoparlör düştü. Bakın. Bakın bakın. Abi kumsal bayağı büyük. Yani harbiden büyük. Ben buraların her yerine inşa ederim abi. Ev falan da yapacağız çünkü arkadaşlar daha sonra. Burası daha çok böyle şeylik bir mekan olacak. Takılmalık bir mekan olacak. Arkadaşlar dediğim yani böyle bir şey köyü ya. Böyle küçük bir tatil köyü tarzında bir mekan yapacağım sizin arkadaşlar. Artık bir yer eksik. Anlamışsınızdır umarım. P ile başlayıp O'la biten şey. Yok, Y ile, Y ile. Ne aslında ne? Yanlış söylüyorum ya. İngilizce striptease club. Onu da yaparım lan ben harbiden. <laughs> Yapıyormuşum abi. <laughs> Ne gülerim. Büyük ihtimalle yapmam. Yaparsam da video dışında yaparım. Çünkü çok uzun zaman alır ya. Gerçekten çok uzun zaman alır. <laughs> Falan. <laughs> Abi yapacak bir şey yok. Yani yapacağız abi artık bir şeyler. Bu arada arkadaşlar en son hatırlıyorsunuz şurayı yapmıştık. Bu arada köprü çok tatlı gözüküyor. Şuradan da çok tatlı gözüküyor ya. Orman manzaralı mekanımız var arkadaşlar. Don't Starve'ı en yakın zamanda çekmeye çalışırım umarım. Olmadı Don't Starve yerine Mantıkcraft devam eder ki sürpriz bir seri oldu sizin için de. Bu Mantıkcraft. Ama umarım sevmişsinizdir ki kanalı tek kurtaracak seri Mantıkcraft. Başka seri kurtaramaz. Kurtarırsa da helal olsun. Yani abi biraz abone olun ya. Çok mu zor yapacağız? Yapacağız şey basit. Basit. GG ya. GG GG. Hayatımda gördüğüm en GG şey. Yani bu kadar zor olamaz bir butona tıklamak. Zorsa da sürfülü salola affola. Bu arada arkadaşlar iskeleyi değiştirdim şuradaki. Görüyorsunuzdur. Daha sonra arkadaşlar oraya bakacağız. Daha sonra ama tabii ki şey yapacağız. Dönme dolap yapacağız. Ama öyle bildiğiniz dönme dolaplar değil. Tren şeklinde dönme dolap. Tren yani bir noktada. Roller coaster gibi düşünün. Gondol falan da yaparım da ama işlevsiz olur onlar işte. Kapladı panik. Aklımda da bir şarkı çalıyor. Herkes kapladı panik. Ceza'nın çok güzel bir şarkısı ya. Fark var, fark var değil. Fark var değil. Siz yerli plaka. Bir oldu ki mamma mi mikrofon show, mikrofon show. Mamma mi mi mamma mikrofon show, mikrofon show. Mamma haydi bana bir bakın haydi. Mamma kesebilirsiniz haydi. Ne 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 ne. Ay böyle bir şarkı şimdi spoiler yemem. Spoiler diyorum ya. Copyright yememek için böyle yapıyorum arkadaşlar. Yanlış alırız.
Hasan özür dilerim. Bu arada telefon yanımda değil şu an. Bir dahaki sefer alacağım yanıma çünkü. Şu an mikrofon show. Bitmedi mi lan sen daha ha aman ha. Seferki bölüm biraz uzun tutabilirim. Şarjım çünkü fazla bu sefer. Abi tablet kafayı yedi ya, ne yapacağım? Mikrofon show, mikrofon show. Hala şunları bir yapabilirsem eğer. Kitaplar gitti ya. Anime kitaplar gitti. Aklımda oralara takılıyor. Abi bu hareket makinesinden çok şeye benzemedi mi sizce? Pixel artı bırakabilirsiniz artık arkadaşlar. Şu an sınavdaymış gibi hissediyorum. Abi ortaokulda zormuş ya. Ben daha kolay bekliyordum. Ya hastalanıyorum falan abi. Artık stres alıştım. Bir de arkadaşlar makro yapmanın yöntemini buldum. Şöyle yaparsanız arkadaşlar şu ortadaki hani tekerlek değil. Tekerleğin yanında böyle bir tane buton var ya. İşte arkadaşlar o buton sayesinde makro açabiliyorsunuz. Bunu da buradan belirteyim hatta. Yani böyle ne bileyim saatlerce tıklayarak kırmanın yerine şöyle ya shotgun gibi düşünün. Mantıkcraft bu pek mantıklı olmadı ama bu pixel art arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Yani pixel artlardan ben size mantıksız yapmak zorunda kalıyorum. Gördüğünüz gibi hareket makinemiz oldu da biraz ekran küçük gibi. Abi hareket makinesinden çok şeye benzedi ya. Kumar makinesi. Televizyona, çamaşır makinesine benzedi. Şuraları da arkadaşlar şöyle yerler yaparsak eğer şunları da çekeriz. Hop. Hop. Şöyle arkadaşlar bu gördüğünüz makine oldu tamamen artık. Yani kaç dakika olmuş bu pixel art yapmaz? 10 dakika birazcık daha kısa. Tamam. Yaparız dayı ya, sorun değil. Okula falan da yetişeceğim ama yapacak bir şey yok. Arka salonda böyle yaptık arkadaşlar sizin sayenizde. Bu arada sizin harika insanların olduğunu söyleyeyim. Ya abi bu Mantıkcraft ya kurtarır ya kurtarmaz.
Ya kurtaracak ya kurtarmayacak ya. Yani kanalı tek çevirebilecek seri bu. Haberiniz olsun yani. Ondan sonra Ayberk niye bu geliyor falan demeyin ya. Yani çünkü kanalı tek kurtarabilecek seri bu. Şöyle arkadaşlar burgu şeklinde bir burgu şeklinde arkadaşlar bok gibi de olsa bir yani ay Mantıkcraft da şöyle burgu şeklinde bir tane yapalım ya. Mantıklı yapılar yapıyoruz da. Daha sonra buralara tabii ki arkadaşlar döşeyeceğim, merak etmeyin. Video arasında döşerim de. Abi karaman çorman oldu ya. Dur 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 dur. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu küçük happy fail için özür dilerim. Ama arkadaşlar gerçekten bu bölüm ne yapacağım biliyorum ama yapamıyorum. Öf. Abi nasıl bir şeydir anlayamazsınız ki. Ya beceremiyorum abi. Yani yapamıyorum. Yapamıyorum diye genellikle bırakmam ama. Seninle uğraşacak yok oğlum. Seninle uğraşacak eleman yok burada. Otur oturduğun yerde. Oturmazsan biz seni oturtmayabiliriz koçum. Yani sen hayırdır. Sen hayırdır oğlum. Gel la gel. Onunla olsan da bu arada biraz. Yani önümde gelene bin tekme. Yani. Dayı önüme gelene bin tekme. Hadi al. Ana, yanlışlıkla bıraktık. Yanımızdan bezdirdin. Steve. Steve. Ulan Steve. Ulan Steve. Ulan Herobrine. Bizi buraya getirdin. Böyle şehir var diye getirdin. Amelelik yapıyoruz ya. <laughs> Herobrine getirdim. Ulan be. Ulan be, bir de başımıza Ender Dragon'u dikti. Wither'ı dikti. Ulan Herobrine. Ulan Herobrine. Seni bulacağım oğlum. Seni bulacağım. Merak etme sen. Herobrine kim diye soruyorsanız arkadaşlar, bilmiyorsanız yuh derim. Ki büyük ihtimalle çoğunuz bilmiyordur. Herobrine arkadaşlar Notch'un iddiası, daha doğrusu çoğu oyuncunun iddiasına göre Notch'un kardeşi ve ayrıca arkadaşlar Notch'un kardeşi olmayı bırakın, Notch'un ölmüş kardeşi arkadaşlar. Nasıl bir cümleyse artık. Şöyle hafiften bir roller coaster tarzında minik bir yer yapalım. Baya baya baş ağrıtacak. Tahmin edebiliyorum ne kadar baş ağrıtabileceğini.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bitiyor. Bu tarzdan. Ah, sıçarım senin ağzına çocuk. Time. Set. Allah belanı versin. Oyun. Tamam. Allah belanı versin. Time. Set. Day. Allah. Time. Set. The day. Ah sonunda ya. Sonunda sonunda. Şimdi arkadaşlar şuraya bir roller coaster'ın raylarını dizelim. Hızlıca arkadaşlar şöyle hızlıca geçsin. Daha da yüksek yapardım da. Yani yemiyor ya, yemiyor. Ve olmuyor. Lanet olsun ya, lanet olsun. Versen uğraş olmuyor diye bırak. Ne yapalım abi, normalde bırakmam ama. Of, çok baş ağrıtacak gibi. Şöyle olmuyorsa biz o zaman normal koyacağız abi ya. Sorun değil, sorun değil. Bir tek bu oluyordu. Kabahat benle bağlamak için. <laughs> Hay Allah belanı versin ya. Hay Allah belanı versin Yağmur. Sen de yaparız. Neyse abi, ilk yağmurumuzu gördükten sonra oğlum bak git. Ulan şansını zorlama oğlum. Seni ince ince doğrarım. Dikkat çekti bu taktik değildi. Bizi kapladı panik. Çok fazla dikkat çekti bu taktik. Gezi kapladı panik. Nanik. Allah belanı versin. Şu Bebelak devam sütleri. Versin. Bebelak devam sütleri. Şöyle arkadaşlar şuraya da şöyle yapalım. Ve şöyle hemen şeye koyalım bir tane düğme.
Niye koyamıyoruz hacı? Ah doğru ya, doğru, operatör. Oraya bu biraz yaşlı olduğu için şuraya da koymayı unuttuk, Allah belanı versin. Oğlum başımıza getirdiğin işlere bak lan. Kap. Panik. Panik. Of ne ağrıtır ve baş bu. Nanik. Canik. Kapladı panik. Yani bunlar arkadaşlar güç sağlayıcıları, böyle bunlara elektrik ileticileri olan. Düşünün. Bunlar meşale değil, bunlar sadece elektrik ileticileri. Ve ben dayanamayacağım. Weather clear. Abi hava temizli. Lensin ya, ne yağmur yağdı abi. Aa. Arkadaşlar şöyle küçükten bir roller coaster tarzında bir yer yaptım. Ya böyle yaşı 10-15 10 yaşlarında çocuklar için. Şöyle arkadaşlar yapıyoruz. Ve hop, Allah belanı versin. Ne oldu dayı? Ne oldu? Ne oldu? İlla ki iletici mi koyalım? Of dayı of. Arı dalga. Arıyor gitti. Asikerim. Belanı velet. Siktirme belanı. Aratma belanı. Uğraşamayacağım oğlum seninle. Uğraşamayacağım. Uğraşırdım ama uğraşmayacağım. Uğraşmayacağım. Bu arada 17 dakika olmuş arkadaşlar. Bittiyse artık sürmeye hazırdır. Bitmediyse sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Ve ben merdivenleri koymadım. Bu elemanlar nereden çıkacak? Doğru. Arkadaşlar sadece şu yönü atalım. Bu elemanlar merdivenlerden çıkacak değil mi? Arkadaşlar şimdi şöyle yaparsak eğer, hop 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 hop. Selamun aleyküm. Şimdi arkadaşlar bunları şöyle küçükten çekeceğiz. Şimdi bunları küçükten dizeceğiz arkadaşlar şöyle. Kapladı panik. Nanik. Kapladı panik. Nanik.
Gerçekten arkadaşlar roller coaster'lar çok fazla dayanağın altında durur. Bizimkiler hafif dayanaklar, yani pek bir şey olacağını düşünmüyorum ama her ihtimale karşı bir önlem almakta fayda yok var aslında. Panik. Nanik. Panik denik. Evet arkadaşlar, şöyle sabitleyelim. Ve dayı. Ama size mis gibi dayanak. Şöyle arkadaşlar dayanakları dizelim. Panik. Çapraz. Çok fazla dayanak var biliyorum. Hepsi de çapraz duruyor. Farkındayım arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok. Aralarından geçemiyor mu bunlar? İlginç bir Minecraft hakkında bilgi ha? Nanik. Panik. Abi aklıma niye sürekli bu takılıyor ya? Allah belanı versin oğlum. Bana ne lan, bana ne, aman ha. Ah yetiştim. Çang, Allah belanı versin. Bir süremedik. Nanik. Nanik panik. Nanik. Panik. Nanik. Panik nanik. Panik nanik. Şöyle, şunu da şöyle yaparsak eğer. Hop. Sonra da bunu böyle. Kolları da dizdiğinize göre arkadaşlar bu artık düşmez. Sonunda bir roller coaster'ımızı bitirdik. Daha doğrusu dönme dolap. Ya o kadar eğlenceli olmasa da yani yaşlar için falan değil. Daha bir şurada küçük biletçisini yapalım bunun. Buradan çalıştırmasını sağlayacağız. Başka bir yerden zaten çalışmaz dayı. Başka nereden çalışsın? Yani dayı başka nereden çalışacak ya? Panik, nanik, canik, nan, ik, nanik. Abi aklıma niye sürekli bu geliyor ya? 21 dakika olmuş arkadaşlar. Daha kısa, kısa kısa. Şunu da bitireceğim. Ve ayrılacağız beraber sizden. Veda etmeyeceğim tabii ki. Hoşça kal diyeceğim. Veda edecek olsam veda edeceğim derim. Yani hoşça kalın, bay bay, bitti, bir daha görüşmeyelim. Tarzında bir seriyi böyle bitiririm. Harbiden yaparım ben.
İyi ya, biraz sevilsin abi bu seri. Bu seri sevilmezse hiçbir seri sevilmez. Ya mis gibi beraber Minecraft oynuyoruz abi. Daha ne istiyorsunuz? Daha ne istiyorsunuz ya? Harbiden yiyen siz daha ne istiyorsunuz? Arkadaşlar bitiyor artık yavaştan yapımız. Şöyle bilekçini bu tarafı. Bizim eleman havalar diye şu taraftan bir şeyler yapalım. Yani abi iyidir ya, iyidir. İyidir. Kezi kapladı panik. Abi nerede yarasa var Allah'ını seversen? Hangi akıl buraya yarasa bıraktırır ki? Bu arada vagonumuz bol oldu. Işık taşını getirelim. Panik. Panik. Tabii ki arkadaşlar burayı da yapmayı unutmayın. Yoksa kötü olur. Şuraları şöyle ışıklandırmamızı koyalım. Hafiften şöyle küçük küçük ışıklandırmamızı koyalım. Buradan sonra şunu koyalım. Bu da böyle dursun. Bu kontrol etsin. Daha sonra arkadaşlar bu aydınlatma değil, haberiniz olsun. Bu bunu çevirmeyi sağlıyor. Kapalı dursun. Day. Call of Duty değil kardeş burası. Şimdi arkadaşlar buraya getirmekle uğraşmam harbiden. Redstone meston uğraşmam. Direkt abi ya bundan sonra gelmez. Altından da kablolar geçsin falan, kontrol etsin. Varsayın ki altından kablolar geçiyor. Bunlar iletici. Yok abi kötü durdu ya o. Yok abi o kötü durdu ya. Onu bir al. Yani neyini kontrol edeceksin abi? Zaten sonsuz ışığı var. Ama şuraya bir tane öyle herkes giremesin diye tarzından kişi tarzı bir yer yapabilirim. Yaparız hatta ya, yaparız. Aha. Gişe tarzı bir sıra yeri olsun, sıra tarzı bir yer, bir mekan. Sıra tarzı küçük bir mekan. Gişe sırayla alsınlar ya. Yani önüne gelen girmesin.
Şunları şöyle alacağız arkadaşlar. Ero abi. Neredesin abi yazdım. Şöyle elemanlar alsın buradan. Kumsaldan. Şu roller coaster'ımız. Ve kaç dakika olmuş arkadaşlar? 25 dakika olmuş. Mavi'nin kanalından hoşçakalın, hoşçakalın. Ve neler yaptık? Roller coaster'ımızı yaptık. Şizofren gibi duran bu aletimizi yaptık. Arcade makinemizi. Burayı yaptık. Ve bir tane de roller coaster tarzı küçük bir tren yolu yaptık. Bence yeter mi? Yeter abi. Mavi'nin kanalından hoşçakalın, hoşçakalın ve bay bay.